Yola git çıkalım çünkü daha çok çamura batacağız. <laughs>
Aynen, daha çok çamura batacağım. Huzuru, sessizliği ve beyazın adresini yaşamak için Tuz Gölü'nde neler oluyor'a hoş geldiniz. Bir tarafta Tuz Gölü, bir tarafta da Türk bayrağımız.
Buraya geldiğimizde dedik ki değermiş.
İşte bu ses, bu çok güzel bir ses.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Tamam, devam. Hızlı yürüyebilirsiniz.
Bir gün batımından öncesi var. Tam gün batımı zamanı var çekim için.
Ya.
Tabii tabii çok güzel. Ben zevk alıyorum fotoğraf çekmekten.
Fotoğrafçılık hobiden ziyade hani bir yaşam tarzı.
Sakin ve dingin haliyle ve bu gün batımıyla gerçekten muhteşemdi.
Ayşegül Şencan'ın sunumuyla Neler Oluyor? Perşembe saat on sekizde nokta com T V'de.